Peki ya yaylar, yay ve yükselen yaylar haftaya başlarken özellikle sizin burcunuzda yaşanacak olan dolunayla birlikte hayata dair beklentileriniz neler? Hayatın neresindesiniz? Ve hayatınızla alakalı olarak gerçekleştirmek istediğiniz dilekleriniz, umutlarınız neler? Bunlarla alakalı olarak yeniden bir yapılanma içerisine gireceğiniz bir hafta olacak. Hayat görüşünüz değişebilir, hayat felsefeniz değişebilir ve hayatınızda artık öncelikleriniz de değişebilir. Ve artık hayatımın ilk sırasında ben varım, hayatımda artık kendime odaklanacağım diyeceğiniz bir dolunay yaşayabilirsiniz. Özellikle bu hafta tabii ki kariyer ve iş alanınızda yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Güzel bir imkan karşınıza çıkabilir ve bu iş değişimini de kabul edebilirsiniz. Yeni bir işin startını verebilirsiniz. Ama tabii ki bu hafta işinde çalışan, işinden memnun olan bir yaysanız da bu hafta gelen tekliflere karşı kapalı olabilirsiniz. Yani bu hafta artık düzeninizi bozmak istemediğinizi açık ve net bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ve tabii ki işinizle alakalı bazı pürüzler varsa ya da bazı huzurunuzu bozan durumlar varsa üstlerinizle konuşma kararı alabilirsiniz. Üstlerinizle konuştuktan sonra üstlerinizin size destek olması, gerekli olan desteği sağlamasıyla işinizde kendinizi daha huzurlu ve daha verimli hissedeceğiniz bir hafta olacak. Özellikle belki işinizle alakalı yapmış olduğunuz karamsarlıklar vardı. İşte bu karamsarlıklardan da aranacağınız bir hafta olacak. Bu hafta özellikle ev, aile, yuva alanında satılamayan bir malınız varsa, bir gayrimenkulle alakalı olarak konularınız varsa bu konularla alakalı olarak güzel haberler, güzel sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Özellikle maddi ve finansal konularda hukuksal olarak mücadelesini verdiğiniz ne kadar konu varsa bunların da artık netleşeceği bir hafta olacak. İkili ilişkiler ve aşk ilişkilerinizde ise bu hafta artık ilişkinizde enerjinizin artacağı bir süreç olacak. Partnerinizden beklentilerinizin gerçekleşeceği ve partnerinizin sizi daha iyi anlayacağı ve sizin beklentilerinize cevap vermekle birlikte sizi mutlu etmek için çabalayacağı bir hafta olacak. O yüzden de ikili ilişkiler ve aşk ilişkilerinizde kendinizi hiç olmadığınız kadar huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir hafta olacak sevgili yaylar.